Başlıyorum. Bütçe tasarısını incelerken fark ettim ki her maddenin altında Cumhurbaşkanı yetkilidir yazıyor. Cumhurbaşkanı aslında tek yetkilidir. 1.1 trilyon değerinde bir bütçeyi Cumhurbaşkanı'nın tek yetkisine bırakmış durumdayız ama burada tartışıyor gibi yapıyoruz. Aslında Cumhurbaşkanı sadece bu konuda tek yetkili değil tabii. Örneğin termik santrallerle ilgili yasa teklifi getirdiniz buraya. Canhıraş bir savaş içinde kabul ettirdiniz. Ondan sonra Cumhurbaşkanı içine sinmedi. Sonra davulla zurnayla teklifinizin reddedilmesini kutladınız. Mesela bir haftadır Ziraat Bankası ile ilgili tartışılıyor burada. Ziraat Bankası'nın aslında söylenildiği gibi bir paraya yatırım yapmadığı, batık bir şirketi kurtarmadığı iddia ediliyor. Bir hafta sonra Cumhurbaşkanı diyor ki, valla benim içime sinmedi diyor. Genel müdürü arıyor, diyor ki vazgeçtik zaten ve şu an Ziraat Bankası ile ilgili hiçbir tartışma yapmıyorsunuz. Kanal İstanbul için de aynı şeyleri yaşayacağınızın garantisini verebilirim. 75 milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyorsunuz. Deprem riskini arttırır deniyor, şehirleşmeyi arttırır deniyor, her şeyi söylüyor ama hiç dinlemiyorsunuz. Neden? Çünkü tek yetkili kişi şu an Kanal İstanbul'un iyi olduğunu söylüyor. Çok parlak bir fikir var. Kanal İstanbul için en az 1 milyon ağaç kesilecek. Şehirleşmeyle milyonlarca ağaç daha kesilecek. Kolaysa kessinler. Her ağaca bir partiliği bağlarız, mani oluruz buna. Mani olamıyorsak çıkan toprakla bir ada yaparız. Adanın üzerine de bir devlet başkanlığı sarayı daha inşa ederiz. Buna itirazınızın olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bu genel başkan vekiliniz Numan Kurtulmuş'un teklifi. Herhalde hoşunuza gider diye düşünüyorum bu teklif. Bu 1.1 trilyon bütçenin içerisinde 14 milyar lira Cumhurbaşkanlığına ayrılmış. Üzerine tanıtım için 92 milyon lira daha ayrılmış. Üzerine Cumhurbaşkanı'na maaş veriyoruz. Üzerine Cumhurbaşkanı'na emekli maaşı veriyoruz. Üzerine saraylarının maliyetini karşılıyoruz. Hem yüzen, hem yürüyen, hem uçan, hem kaçan, hem yazlık, hem kışlık. Üzerine kar amacı gütmeyen kurumlara transfer veriyoruz. Ama bunu hem Cumhurbaşkanlığından veriyoruz, hem Diyanet İşleri'nden veriyoruz. Diyanet İşleri'nin hatta 11 milyar lira ayrı bütçesi var. Bir de ayrıca belediyelerden veriyoruz bunu ama yetmiyor. İçişleri Bakanlığı'na 76 milyar lira bütçe veriyoruz. Bekçiler kovboy gibi üçlü dörtlü caddelerde dolaşıyor ama hapishaneden kaçmış birinin işlediği cinayet için Süleyman Soylu diyebiliyor ki bize hesap sormayın, eleştirmeyin, sonuçta ölen geri gelmez. Bunların yanında Kültür Bakanlığı'na 5 milyar bütçe veriyorsunuz. Kültür Bakanlığı da o sırada Hasankeyf'in dinamitlerle patlatılmasını izlemekle meşgul, camilerin taşınmasını izlemekle meşgul, üzerine hazine aramak için boşaltılan dipsiz gölü doldurmakla meşgul. Ya arkadaşlar küvet mi dolduruyorsunuz ya? Gölü boşalttılar ya, bundan daha absürt bir şey olabilir mi?
Tamam, bildiklerini de sen konuşursun. Bugün iki yurttaşın daha intihar haberi geldi. İki yurttaşın daha.
Sayın Pektaş, lütfen.
Bu yurttaşlara şu açıklamayı yapabiliriz. Arkadaşlar 1.1 trilyon lira bir kişinin eline verdik ama sizin intihar etmenizi engelleyecek bir çözüm ne yazık ki hiçbirimiz bulamıyoruz. Halbuki hane halkına transfer adı altında yoksullara, öğrencilere bütçe ayrılmış 62 milyar lira. Bunun için de Ulaştırma Bakanınız ne diyor? Şirketlere verilen garanti ödemeleri hane halkına transfer bütçesinin içine yerleştirdik diyor. Siz yoksullara ayırdığınız paradan yandaş müteahhite vereceğiniz paranın garantisini harcıyorsunuz aynı zamanda. Bakın Karl Marx demiş ki, şimdi bu bütçe halkın değil, 18 yılda yarattığınız bir grup seçkinin sefaat ve şatafat bütçesi. Buna çok uygun bir şey söylemiş Karl Marx. Sermaye doğanın boşlukta dehşet duyması gibi kar olmaması ya da çok az kar olması durumunda dehşete kapılır. Uygun bir kar olsun aslan kesilir. %10 emin bir karla her işe girer, %20 ile canlanır, %50 ile cesareti mutlaklaşır, %100 ile bütün yasaları ayaklar altına alır, %300 için işlemeyeceği suç yoktur, asılmayı bile göze alır. Bunu müteahhitlere hatırlatmak lazım. Kentinizdeki finans dehaları, polisin çevre mahallelerdeki açık ara daha kalabalık olan yoksul çocukların tepesine bindiğini bilmenin gönül rahatlığı olmasa yeni lüks dairelerindeki, deniz manzaralı dairelerinde semiremezler. Ben eminim ki bu İçişleri Bakanlığı'na verdiğiniz 76 milyar lira bütçeyle de bu ülkenin emekçilerini, bu ülkenin ötekilerini, bu ülkenin işsizlerini ezip bu deniz manzaralı villalarda, yalılarda yeni yandaş müteahhit sınıfınızın semirmesini sağlamaya çalışacaksınız. Ama biz de buna engel olacağız.